Merhaba çocuklar. Bu dersimde insan ve çevre ilişkisini, çevre kirliliğinden bahsedeceğim. Aslında bu konuyu sosyal bilgiler dersinde de işlediniz ama tekrar bir hatırlamanız açısından kısaca bir çevre kirliliğinden yine bir bahsedeceğim ve bunu etkinlik ve soru çözümüyle pekiştireceğiz. Şimdi bizler, yani insanlar temel ihtiyaçlarını karşılamak için beslenme, barınma gibi ihtiyaçlarını karşılarken çevreyi isteyerek veya istemeyerek kirletebiliyor. Mesela yere attığımız plastikler ya da piller ya da zirai ilaçlar ne yapıyor? Toprağa karışarak toprağın yapısını bozarak topraktaki canlıların ya da canlı yaşamını tehlikeye sokmuş olabiliyor. Bir de su kirliliğinden biraz bahsedeyim. Su kirliliği ise işte evlerde kullandığımız sıvı atıklar ya da fabrikalardan çıkan sıvı atıklar, kanalizasyon suları, bunlar ne yapıyor? Denizlere, göllere döküldüğünde buradaki canlı yaşamını yine tehlikeye sokabiliyor. Bir de hava kirliliğinden yine bahsedeyim. Hava kirliliği ise işte fosil yakıtlar dediğimiz petrol, kömür, doğalgaz gibi yakıtların aşırı derecede tüketilmesi sonucunda bunların çevreye saldığı karbondioksit, karbonmonoksit, kükürt gibi zehirli gazların çevreye salınması sonucu havanın kirlenmesine neden olmuş oluyor. Bu da aynı şekilde canlı yaşamını tehlikeye sokuyor. Bir diğeri nükleer kirlilik dediğimiz bir kirlilik var. Nükleer kirlilik ise işte nükleer enerji santralleri, nükleer silah fabrikalarının dış ortama saldığı kimyasal maddeler ne yapıyor? Yine çevreyi olumsuz bir şekilde etkileyerek canlı ölümlerine, hatta kanserlere neden kanserlere ya da canlı ölümlerine sebebiyet vermiş oluyor. Şimdi gelin beraber etkinliklerimizi yapalım. Duymadığımız kavramlar da olursa etkinliklerle bu kavramları üzerinden değineceğim. Şimdi doğru yanlışla ilgili bir etkinliğimiz var. Çevre kirliliği insan sağlığını olumsuz etkiler mi? Evet, çevre kirliliği haliyle insan sağlığını olumsuz etkileyen faktörlerden biri. Doğru. Nükleer atıklar tüm canlıların hayatını tehdit eder mi? Evet, nükleer atıklar işte çevreye saldığı kimyasal maddelerden dolayı kanserlere, hatta ölümlere sebebiyet verir.
Bir diğeri, insan faaliyetleri çevreyi her zaman olumlu etkiler mi? Her zaman olumlu etkilemez. Yanlış. Fosil yakıtların kullanılması doğayı olumlu yönde etkiler. Fosil yakıtlarımız neydi? Fosil yakıtlarımız işte petrol, kömür, doğalgaz, bunların aşırı tüketilmesi neydi? İşte dış ortama salınan kötü gazlar, bu kötü gazlar karbondioksit, karbonmonoksit, kükürt gibi gazlar ne yapıyor? Çevreyi olumsuz yönde etkiliyor. Olumlu dediği için yanlış kabul ediyoruz. Olumsuz yönde etkiler olması lazım. Çevremizde canlı ve cansız varlıklar birbiriyle etkileşim halinde midir? Evet, çevremizdeki canlı ve cansız varlıklar birbiriyle etkileşim halindedir diyebiliriz. Bir diğer su kirliliği sonucu akarsu ve göller, toplu balık ölümleri ortaya çıkabilir. Doğru. Şimdi çocuklar şöyle düşünmeyin, yani birbirinden ayrı gibi düşünmeyin. Su kirliliği, toprak kirliliği, hava kirliliğini birbirinden ayrı düşünmeyin. Çünkü siz toprağı kirlettiğiniz gibi aynı zamanda dolaylı olarak su da kirlenmiş oluyor ya da hava da kirlenmiş oluyor. Yani bunlar suyu kirlettiğiniz gibi aynı şekilde toprak da kirlenmiş oluyor. Mesela şöyle düşünün. İşte suyu kirlettiniz. Su kirlendikten sonra toprakta yetişen bir bitkiyi düşünün. Topraktaki bitkiyi beslenebilmek için topraktan ne alacak? Su alacak. Toprak kirli suyu emdi. Bitki de topraktaki suyu aldı. Haliyle bitkiye geçti. Bitkiden diğer canlılara geçti. Yani bunların hepsi birbiriyle bağlantılı olaylardır. Bir diğeri, toprak kirliliği canlıların yaşam alanlarını yok ederek biyoçeşitliliği azaltır. Evet, yani canlı sayısını azaltmış, canlı türlerinin sayısını azaltır. Doğru, toprak kirliliği. İşte toprağı kirletirseniz orada yetişebilen bir bitki yetişemeyecek. Haliyle o tür yok olup gidecek. Nükleer atıklar insanlarda kan kanseri, tiroid kanseri hastalıklarına sebep olur. Evet, az önce de dediğim gibi nükleer atıklar kimyasal madde içerdiği için bunlar kanser gibi olaylara yol açıp hatta ölümlere sebebiyet verebilir. Son öncülümüz, bitki ve hayvan türlerinin azalması ya da yok olması doğanın dengesini bozar. Evet. Dünya zaten her şey, bütün canlılar birbirinden faydalandığı için haliyle bir tanesinin ölmesi, bir türün yok olması diğer türün de yok olmasını tetikleyecektir.
Bir diğer etkinliğimize geçelim. Evet. Aşağıda verilen insan faaliyetlerinin çevre açısından olumlu ya da olumsuz olduğuna karar vererek işaretleyiniz. Şimdi birinci öncülü, birinci örneği zaten bize örnek olsun diye vermiş, olumlu diye kabul ediyor. Ormanlık alanlara bina yapmak olumsuz bir davranış mı? Evet, olumsuz bir davranış. Diğerlerini de biz bulalım. Şimdi fosil yakıtların kullanımını azaltmak. Fosil yakıtlar neydi? Petrol, kömür, doğalgaz birer fosil yakıttı. Bunların kullanımını azaltmak faydalı olacaktı. Haliyle bu nedir? Olumlu bir davranış olacak. Bilinçsiz ve kontrolsüz avcılık yapmak. Bilinçsiz ve kontrolsüz avcılık yapmak haliyle ne yapar? Çevre kirliliğine sebebiyet verir. Bu da olumsuz bir davranıştır. Bilinçsiz ve kontrolsüz avcılık yapmak. Yine çevre kirliliğini olumsuz yönde etkiler. Çevreyi olumsuz yönde etkiler. 4. Sokak hayvanları için barınak yapmak. Sokak hayvanları için barınak yapmak yine çevre için olumlu bir davranış mı? Evet, olumlu bir davranış. Sonuçta bu hayvanlar eğer hastalıkta, bu hayvanlar işte çevreden gelip herhangi bir hastalığa da yakalanabilir. Bu hastalıktan dolayı bu hastalıkla diğer çevresindeki canlılara da bulaştırabilir. Yani bunları koruma altına almak, bunların denetimini yapmak, bunları beslenmesini yapmak olumlu bir davranış olur. Bir diğeri 5, evsel atıkların geri dönüşümünü sağlamak. Evsel atıkların geri dönüşümünü sağlamak yine olumlu bir davranış. Haliyle hem kaynaklarımız azalmamış olur hem de çevre kirliliğini önlemiş olur. 6. Ekonomik değeri olan bitkileri bilinçsizce toplamak. Ekonomik değeri olan bitkileri bilinçsizce toplamak. Bu da yine olumsuz bir davranış olacaktır. 7. Tema gibi çevreci vakıfların çalışmalarına katılmak. Evet, çevreyle uğraşan çevreci vakıflarla beraber hareket etmek hem sağlıklı, olumlu olacağı için haliyle olumlu işaretliyoruz. 8. Sanayi atıklarının toprak, su ve havaya karışmasını sağlamak. Tersine nasıl bir etki yaratır? Olumsuz bir etki yaratır. Zor bir konu değil. Çevre kirliliğini aslında hepimiz biliyoruz ama sadece uygulama kısmında biraz sorun yaşıyoruz.
Zor bir konu değil. Aşağıda verilen ifadelerin hangi çevre sorununa neden olduğunu belirleyiniz. Yani öncelik hangisininmiş onlara bakacağız. Su kirliliği, hava kirliliği, toprak kirliliği. Şimdi bakalım. Atık piller. Öncelikli olarak nereye kirletir atık piller? Öncelikli olanı düşünün. Haliyle atık piller öncelikle toprağa T yazabiliriz şuraya. Ya da şuraya T yazalım. Egzoz gazları öncelikle haliyle havayı kirletir. Hava. Katı ve evsel atıklar, katı evsel atıklar. Katı dediği için haliyle önce nereye kirletecek? Toprağı. Kanalizasyon suları, su haliyle akışkan bir madde. Yani haliyle önce nereyi kirletecek? Suyu. Bir diğeri fabrika bacalarından çıkan gazlar önce nereyi kirletecek? Havayı. Şöyle hava yazalım. Tarımda kullanılan ilaçlar ve yapay gübreler ne yapacak? Biz bunları genelde arazide kullanıyoruz. Haliyle ne? Tarımda kullanılan haliyle toprağı kirletecek. Deterjan, şampuan, sabun gibi kimyasal maddeleri biz sıvıyla kullandığımız için, suyla kullandığımız için haliyle önce nereyi kirletecek? Önce suyu kirletecek. Sanayi faaliyetleri sonucu meydana gelen atık sular yine suyu öncelikle kirletecek. Deniz ve okyanuslara sızan petrol ve petrol ürünleri okyanus, denizlere yine öncelikle suyu kirletmiş olacak. Evet, böylelikle dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde yine çevre kirliliği ilgili soru çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın.